Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi ve yirminci bölüm fragmanından muhteşem bir kareni sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi oldukça muhteşem bir bölüm sizleri beklemekte. Herkesin sabırsızlıkla beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin yirminci bölümünde oldukça muhteşem sahneler yer alacaktır. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eda ve Serkan arasında kavga yaşanacak, duygusal bir bölüm olacak, hem de çok eğlenceli ve çok romantik bir bölüm sizleri bekliyor olacak. Muhteşem romantik sahnelerimiz var. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı beğeniyorsanız like etmeyi ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.